Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Tinkercad derslerimize farklı yöntem ile çikolata yapımı konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki eğitimimizde çikolata, kalıp çikolata yapmanın işlem adımlarından bahsettik. Nasıl yapıldığını gösterdik. Bu dersimizde ise yine çikolata, kalıp çikolata yapacağız. Ama farklı bir yöntemle kalıp çikolatamızı yapacağız. Tinkercad'de bir işlemi yapmanın tek bir yolu olmadığı gibi farklı farklı yöntemler kullanılarak aynı işlemleri yapabiliyoruz. Bunun için yine oluştur düğmesini tıklıyoruz. üç D tasarım menüsünü seçiyoruz. Bunları yaptıktan sonra çalışma düzleminin karşımıza gelmesini bekliyoruz. Çalışma düzlemi geldikten sonra ilk yapacağımız iş şuraya proje ismimizi değiştirmek. Çikolata yapımı farklı yöntem diye proje ismimizi değiştiriyorum. Enterliyorum. Daha sonra çikolatamızın tabanını oluşturmak için bir kutu ekliyorum. Kutumuzu şöyle şuraya alalım. Kutuyu ekledikten sonra boyutlandırmak için şuradaki beyaz kutucuğa tıklıyorum ve yüze yüz yapıyorum. yüz milimetreye yüz milimetre şeklinde. Bu şekilde tabanımızı oluşturduk. Yalnız yükseklik biraz fazla. Yüksekliği de şuradaki kutucuğa tıklayıp beş milimetre yeterli olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra piramit nesnesini kullanarak şuraya bir tane piramit ekliyoruz. Bunu çoğaltıyoruz. Çoğaltma simgemize tıklayıp hemen yanına şu şekilde temas edecek şekilde şöyle ikinci piramitimizi koyuyoruz. beş tane piramit yeterli olacaktır. Bu şekilde piramitleri çoğalttıktan sonra gruplandırabiliriz. Tüm piramitleri seçiyorum. Gruplandır diyorum. Daha sonra sahnedeki tüm nesneleri seçiyorum ve hizala diyorum. Üst tarafta hizalayalım.
Hizaladıktan sonra piramitleri biraz yukarı alacağım. Şu şekilde beş milim yeterli. Bu şekilde alırsam, hatta şuraya beş milim yapalım. Bu şekilde piramitleri yerleştiriyorum. Yine çoğaltıyorum bunu. Şu şekilde ileri alıyorum. Yine temas edecek şekilde ayarlıyorum. Tam şöyle temas edecek şekilde ve boşluk kalmayacak şekilde ayarladıktan sonra yine çoğaltıyorum. Ve şu şekilde bir şekil elde ediyorum. Bu ikisini seçip, yani bu buradaki tüm nesneleri seçip yine gruplandırıyorum ve çikolatamızın tabanını oluşturduk. Üst tarafı kesmem gerekiyor. Üst tarafı kesmek için de yine kutu nesnemi alıyorum. Yerleştiriyorum. yüz milime yüz milim yapıyorum boyutlarını. Şöyle yapalım. Biraz yukarı alayım. Şunu kapatalım. Yine şuradaki tıklıyorum. yüz milim yapıyorum. Biraz yukarı alıyorum. Şuradan siyah huniden on milim işimi görür. Bunu delik haline getiriyorum. Ve tüm nesneleri seçip hizalama yapıyorum. Ortada hizalayalım. Şu şekilde. Ve son olarak da yine tüm nesneler seçiliyken gruplandırma yapıyorum. Gruplandırma yaptıktan sonra da yeni oluşan şeklimizin rengini kahverengiye çeviriyorum. Oluşan şeklimiz bu. Bu şekilde farklı bir yöntem ile de çikolata oluşturmayı görmüş olduk. Bu eğitimimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.